Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlere bugün tiyatroda görülen ilklerden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız 4 dersimizde sizlere kitabımızda bulunan tiyatro metinleri üzerinde durarak metinlerin de sorularının nasıl cevaplanacağı ve çözüleceği konusunda bilgiler aktarmıştık. Bugün de arkadaşlar çalışmamızda, yani tiyatronun 5. ve son dersinde tiyatrodaki ilkler üzerinde durmak ve bu ilklerin neler olduğu konusunda bilgi vermek istiyoruz. Neden ilkler önemlidir? Çünkü genellikle test kitaplarında, soru bankalarında ve ölçme değerlendirme sorularında tiyatro konusunda ilk kez yapılmış çalışmalarla ilgili bazı sorular sorulmaktadır. Üniversite sınavlarında da özellikle AYT bölümünde edebiyat sorularında tiyatroda karşımıza çıkan ilklerle ilgili sorular sorulmaktadır arkadaşlar. Bu yüzden madem bizler 13 Nisan'a kadar tiyatro üzerine çalışmaya devam edeceğiz, tiyatroda yapılmış ilk çalışmaların da neler olduğu konusunda bilgi sahibi olmamızda yarar var diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, ilk slaytımızda batılı anlamda ilk tiyatro eserini kim yazmıştır? Tabii ki cevap olarak Şinasi, İbrahim Şinasi Efendi yazmıştır. Biliyorsunuz Mustafa Reşit Paşa tarafından Şinasi yurt dışına gönderilmiş, Avrupa'da eğitim almış, Avrupa'da tiyatroyu, gazeteyi ve kültürel faaliyetleri yerinde görmüş birisidir. Daha sonra yurda dönünce tercüme odasında Fransızca ve yurt dışında yazılmış eserleri Türkçe'ye çevirirken, tercüme ederken bir yandan da telif eser yazma ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Burada Şinasi'nin, yani İbrahim Şinasi Efendi'nin 1860 yılında yazmış olduğu Şair Evlenmesi adlı eser bizde, yani bizim tiyatro tarihimizde batılı anlamda ilk tiyatro eseri olarak karşımıza çıkmaktadır. Şair Evlenmesi'ni genellikle ders kitaplarımızda üst sınıflarda okuyacağız ve göreceğiz. Şair Evlenmesi neyden bahsediyor? Öncelikle Şair Evlenmesi'nin bir töre komedisi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ana kahramanları işte Müştak Bey, Kumru Hanım, Atakese, Batak Köse, onun dışında mahalle imamı, Hikmet Bey, bunlar tiyatroda görülen önemli tipler olarak karşımıza çıkmaktadır. Müştak Bey tabii ki hayal dünyasında yaşayan, gerçeklerden uzak, sevdiği kadını almak isteyen birisi olarak görülmektedir. Hikmet Bey ise sorunları çözen birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Atakese Batak Köse ise cahil halk kesiminden insanları temsil etmektedir. Dediğim gibi görücü usulüyle evliliğin eleştirildiği, evlenecek kişilerin birbirini görmesi gerektiği konusunda sosyal eleştiri içeren, toplumsal eleştiri içeren, bir gelenek görenek eleştirisi içeren bir tiyatro eseridir Şair Evlenmesi.
Evet, sahnelenen ilk tiyatro eserimiz Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseridir arkadaşlar. Vatan Yahut Silistre eseri ilk kez sahnelendiğinde arkadaşlar halk o kadar galeyana gelmiş ki tiyatro binasını yıkmışlar. Tiyatroyu izledikten sonra tiyatro binasını yıkmışlar. Namık Kemal tabii ki tiyatro alanında birçok eser yazmış. Gülnihal gibi, Akif Bey gibi çok sayıda tiyatro eseri, Karabela gibi tiyatro eserleri kaleme almıştır. Vatan Yahut Silistre'de İslam Bey ve Zekiye karşımıza çıkmaktadır. İslam Bey vatan savunması için Silistre'ye giderken onun sevdiği kız olan Zekiye de erkek kılığına girerek ona yardıma gitmiştir. Yine Abdullah Bey gibi değişik tipler de karşımıza çıkmaktadır. Leitmotivler çok fazla kullanılmaktadır. Kıyamet mi kopar leitmotivi Vatan Yahut Silistre adlı tiyatro eserinde sıklıkla kullanılmaktadır arkadaşlar. Vatan Yahut Silistre önemli bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra Tanzimat döneminin ikinci neslinden olan Abdülhak Hamit Tarhan, önceki derslerimizde de bahsetmiştik, hatta derslerimize geçmişti. Okunmak için tiyatro yazan bir yazarımızdı. Yani tiyatro eserlerinin birçoğu sahnelenmemiş. Sadece okunmak için tiyatro eserleri kaleme almış birisidir Abdülhak Hamit Tarhan. Aynı zamanda şair olarak tabii ki daha çok ön plana çıkan Abdülhak Hamit Tarhan'ın ilk manzum, Aruz'la ilk manzum tiyatro yazdığını da biliyoruz. Aruz'la yazdığı ilk manzum tiyatro Nesteren adlı eserdir arkadaşlar. Nesteren de önemli bir manzum tiyatro eseridir. Evet. Burada ilk batılı tiyatrodan, yani Batı tiyatrosundan, özellikle Molière'den komedi türündeki eserlerini Türk tiyatrosuna uyarlayan Tanzimat dönemi sanatçımız Ahmet Vefik Paşa'dır. Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar Bursa'da valilik yapmış birisidir ve Bursa'da devlet tiyatrosunu kurmuştur. Orada Molière'den yapmış olduğu Hastalık Hastası, Cimri gibi birçok tiyatro eserini Türkçe'ye uyarlamış ve sahneletmiştir. Ahmet Vefik Paşa tabii ki sözlük çalışmaları, Türkçülükle ilgili görüşleri, fikir hayatı daha doğrusu ve bu adaptasyon uyarlamalarıyla çok tanınan ve bilinen bir yazarımızdır arkadaşlar. Molière'den çevirdiği adaptasyonlarda önemlidir. O yüzden ilk uyarlamacı olarak Ahmet Vefik Paşa'yı tiyatro tarihinde görüyoruz. Evet, ilk tiyatro denemesi yani Şinasi'den İbrahim Şinasi Efendi 1860 yılında ilk tiyatro eserini yazmadan önce ilk tiyatro denemesini Hayrullah Efendi yapmıştır. Eserinin adı da Hikaye-i İbrahim Paşa ve İbrahim Gülşeni adlı eserdir. Bu tam bir tiyatro, batılı anlamda tam bir tiyatro eseri değildir. Sadece bir batılı anlamda tiyatro denemesidir arkadaşlar. O yüzden de ilk tiyatro eseri olarak Şinasi'nin eserini kabul ediyoruz.
Evet, Cumhuriyet döneminde hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro eserimiz arkadaşlar. Az önce ana aruzla yazılan eserimizin Nesteren olduğunu söylemiştik. Hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro eserimiz de Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz adlı eseridir arkadaşlar. Eser baştan sona hece ölçüsüyle kaleme alınmış önemli bir Cumhuriyet dönemi eseridir diyoruz. Evet, şimdi bakacak olursak Cumhuriyet döneminde arkadaşlar önemli tiyatro yazarlarından birisi, daha önceki derslerimizde de ismi geçiyor, sık sık geçmişti. Haldun Taner'dir. Haldun Taner'i biz hikayeleriyle de tanıyoruz arkadaşlar. Yani Sancho'nun sabah yürüyüşü, Şişhaneye yağmur yağıyordu, işte 0-0 gibi böyle değişik hikayeleriyle de tanıyoruz Haldun Taner'i. Ama onu daha da ünlü yapan, Haldun Taner'i daha da ünlü yapan epik tiyatronun kurucusu olmasıdır. Ve epik tiyatronun, yani Bertolt Brecht tarzı epik tiyatronun Türk Edebiyatı'nda uyarlanmasını ve Türk Edebiyatı'nda görülmesini sağlayan bir yazarımızdır. İlk epik tiyatro eserimiz de Keşanlı Ali Destanı'dır. Keşanlı Ali Destanı arkadaşlar bir ara televizyona da dizi olarak uyarlanmıştı ve oynanmıştı. Oradan da dizinin bölümlerine bakmanız mümkündür. Keşanlı Ali Destanı gerçekten epik tiyatroya birebir uyumlu bir eserdir diyoruz. Evet arkadaşlar, dünya tiyatrosuna bakacak olursak, yani dünya tiyatrosunda da ilklere şöyle bir göz atmakta fayda var. Özellikle komedinin, trajedinin ve dramın ustaları kimlerdir? Bunlara da bakmamızda fayda var. Komedi türünün ilk ustası arkadaşlar dünya tiyatrosunda Aristofanes'tir. Eski Yunan döneminde Eşek Arıları isimli komedisini yazmıştı. Aristofanes komedinin ilk ustası olarak karşımıza çıkmaktadır. Trajedinin ilk ustası kimdir? Arkadaşlar Andromak eseriyle trajedi türünün ilk ustası ise Aisaklos olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Trajedi türü biliyorsunuz kralların, kraliçelerin, tanrıların, tanrıçaların hayat hikayesini sahneye taşıyan tiyatro eserleriydi. İşte Aisaklos bu türün ilk ustası olarak tiyatro tarihinde yer almıştır. <coughs> Tabii ki dram türü daha sonra gelişmiş. Yani trajedi ve komediden sonra dram türü gelişmiş. Dram türünün özelliklerini ortaya koyan, dramın nasıl olması gerektiği konusunda açıklama yapan yazarımız Victor Hugo'dur. Yazmış olduğu Cromwell adlı eserin ön sözünde arkadaşlar dram türünün özelliklerinin neler olması gerektiği konusunda da bilgi vermiştir.
Evet, peki Türk Edebiyatı'nda ilk dram türünde kim eser yazmıştır gibi bir soruyla karşılaşırsanız arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda ilk dramı Recaizade Mahmud Ekrem, Tanzimat 2. dönem sanatçısı olan Recaizade Mahmud Ekrem yazmıştı ki Recaizade Mahmud Ekrem'i biz Araba Sevdası adlı eseriyle tanıyoruz. Araba Sevdası'nda özellikle Periveş ve Bihruz Bey ile tanıyoruz arkadaşlar. Ama bunun dram türünde yazmış olduğu ilk eser Afife Anjelik adlı eserdir. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz biz de İslam toplumu olmanın ve İslam kültüründen gelmiş olmanın bir etkisi olarak kadın oyuncular pek tiyatro oyunlarında sahneye çıkarılmamış. Daha çok Ermeni ve gayrimüslim kadın oyuncular ya da kadın rolüne giren erkek oyuncular sahnede yer almıştır. Fakat bizde ilk Müslüman kadın tiyatrocu, yani sahneye çıkan ve kadın rollerini oynayan Afife Jale isimli oyuncudur arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Afife Jale ismi bazı test kitaplarında karşımıza çıkıyor. Evet, ilk yerli tiyatro binası. Evet, bu önemli. 1844 yılında açılmış. Naum Tiyatrosu, Hoca Naum Tiyatrosu arkadaşlar. Gayrimüslimler tarafından kurulmuş. Biliyorsunuz biz de Osmanlı Devleti'nde 1860 yılına gelinceye kadar arkadaşlar öncelikle tiyatro gayrimüslimler arasında yayılmış ve gayrimüslimler tiyatroyu daha önce ve erken kurmuşlar. Daha sonra Türk milleti tiyatroya gitmeye başlamış. Tabii ki şair evlenmesinde tiyatro algısıyla ilgili Türk milletinin tiyatroya uyum sağlamakta biraz zorlandığında görmemiz mümkündür. Naum Tiyatrosu ilk yerli tiyatro binası olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, İstanbul'da peki temsil vermek üzere kurulan ilk tiyatro neresidir diye soracak olursanız, az önce söylemiştik, Vatan Yahut Silistre adlı metni anlatırken söylemiştik. Gedikpaşa Tiyatrosu'dur. Zaten Vatan Yahut Silistre oynandıktan sonra tiyatro binası da izleyiciler tarafından tahrip edilmiştir, galeyana gelmiştir. İşte bu Gedikpaşa Tiyatrosu da İstanbul'da temsil verilmek üzere kurulmuş ilk tiyatro binası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. İlk Türk tiyatrosu, yani Osmanlı tiyatrosu Güllü Agop, yani daha doğrusu ilk Türk tiyatro ustası olarak, yani Osmanlı tiyatrosunda tiyatro ustası olarak sahneye eser koyma anlamında Güllü Agop karşımıza çıkmaktadır. O anlamda önemli arkadaşlar. İlk Türk tiyatrocusu olarak Güllü Agop'u görüyoruz. Evet, ilkler konusunda söyleyeceğimiz son söz arkadaşlar. Absürt tiyatro. Absürt yani saçma tiyatro. Biliyorsunuz epik tiyatroda Haldun Taner vardı. Absürt tiyatroda da Güngör Dilmen Canlı Maymun Lokantası adlı eseriyle absürt tiyatronun bize ilk örneğini vermiştir. Ben bu tiyatro eserini okuduğum zaman çok etkilenmiştim. Çünkü eserde Uzak Doğu'da, zannederim Çin diye hatırlıyorum ama oralarda bir yerde maymunların canlı canlı lokantada beynini yiyorlardı. Böyle tuhaf bir manzara vardı. İşte absürt ve değişik bir tiyatro olarak Güngör Dilmen'in eserleri var. Midas'ın Kulaklarını hatırlıyorum. Yine Güngör Dilmen'in önemli eserlerinden bir tanesi. Tabii ki arkadaşlar bizde tiyatro Tanzimat döneminde özellikle sahnelenmiş, halkı güldürerek eğitmek Namık Kemal'in ifadesiyle amaçlanmış. Daha sonra Tanzimat ikinci dönemde maalesef tiyatro çok fazla sahneye çıkmamış. Daha çok kitap boyutunda kalmış ve okunmak için tiyatro eserleri yazılmış. Servet-i Fünun döneminde tiyatro eseri pek rağbet görmemiş. Tiyatro türü pek rağbet görmemiş ve eser yazılmamış. Fecraati zaten kısa ömürlü olduğu için onda da yine çok tiyatro çalışması göremiyoruz arkadaşlar. Ama Milli Edebiyat döneminde daha fazla özellikle Musahipzade Celal'in yazmış olduğu, Halit Refik'in yazmış olduğu, Ahmet Refik'in yazmış olduğu, özür dilerim. Ahmet Refik'in yazmış olduğu tiyatro eserleri karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet döneminde Reşat Nuri Güntekin'in tiyatro yazdığını biliyoruz. Yine Muhsin Ertuğrul'un tiyatro çalışmalarının çok olduğunu, özellikle tiyatro yazmayan ama tiyatroyu sahnelemek için Rusya'da eğitim aldığını biliyoruz. Ankara'da ve İstanbul'da Muhsin Ertuğrul tiyatrosunun kurulduğunu, tiyatrolarının kurulduğunu, hem küçük sahne hem büyük sahnelerin kurulduğunu biliyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar konservatuvarda tiyatro oyuncuları yetiştirmek için Karl Ebert'in çok büyük ciddi çalışmalar olduğunu biliyoruz. Özellikle Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında halk evlerinde tiyatro çalışmalarının olduğunu ve birçok halk kesiminden insanın tiyatroya katıldığını biliyoruz. 1950 yılından sonra ise Orhan Asena'nın özellikle tiyatro eserleri olduğunu biliyoruz. Turan Oflazoğlu'nun yine tiyatro eserleri, Necati Cumalı'nın radyo tiyatroları, Behçet Necatigil'in yine tiyatro eserleri var. Daha sonra arkadaşlar Haldun Taner'i tanıyoruz. Turgut Özakman'ın yazmış olduğu tiyatro eserlerinden bahsediyoruz. Güngör Dilmen'in tiyatro eserleriyle de arkadaşlar bu halkayı tamamlıyoruz. Tabii ki birçok yazarımız Necip Fazıl Kısakürek'in tiyatro eserleri olduğunu biliyoruz. Birçok yazarımız tiyatro eseri yazmıştır. Tiyatro alanında birçok çalışmalar yapılmıştır. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Tiyatro eleştirmenliği de önemli bir alandır ve bu konuda da çok ciddi çalışma yapan yazarlarımız vardır arkadaşlar. Tabii ki birçok tiyatro eleştirisi dergi köşelerinde, gazete köşelerinde kalmıştır arkadaşlar. Evet, tiyatroda ilkler konusunda böylece bitirmiş oluyoruz. Günümüzde maalesef tiyatronun artık eski rağbetini kaybettiğini, televizyonun, sinemanın ve dizinin tiyatronun yerini aldığını söyleyebiliriz. Artık eskisi gibi çok izlenmiyor fakat işte televizyonda son can çekişmeleri, özellikle Güldür Güldür Şovlar, BKM Mutfak gibi, daha çok dizi gibi, bölüm gibi çekilen oyunlar olduğunu biliyoruz. Tiyatro oyuncularının günümüzde daha çok sinema ve diziye kaydığını ve daha çok sinema ve dizi alanında çalışmalar yaptığını biliyoruz arkadaşlar.
Tabii ki usta tiyatrocuların birçoğunu biz Yeşilçam sinemasından da tanıyoruz. Bunları söylemeye gerek yok diyoruz. Bu bilgileri, anlattığımız bilgileri bildiğinizde arkadaşlar, özellikle testlerde, denemelerde karşınıza çıkan tiyatro ile ilgili ilkler konusunda karşınıza çıkan soruları rahatlıkla cevaplayabileceğinizi söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde tiyatro dersinin sonuna gelmiş oluyoruz. Birinci dersimizden itibaren ders kitabımızda bulunan bütün tiyatro konularını tek tek anlatmış olduk. Beşinci tiyatro dersimizde de dünya tiyatrosunda ve Türk tiyatrosundaki ilklerin neler olduğu konusunda size bilgi verdik arkadaşlar. Çalışmaya devam edin lütfen. Yani olumsuz hava şartlar, olumsuz efendim dünyada ve ülkemizde olan hastalıklar sizi etkilemesin. Çalışmaya devam edin ve elinizden geldiğince konu tekrarları yaparak ve çok sayıda işte efendim bu konuda ders videoları izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.